Değerli arkadaşlar, şimdi Suriye ile ilgili iki toplantı var. Biri İtalya'da. İtalya'dakine Amerika Birleşik Devletleri, Avrupa kendi aralarında toplanıyorlar. Şimdi sosyal medyada bununla ilgili Türkiye'yi davet edilmiyor filan diye mesaj yapıyor. Ya Türkiye davet edilse de gitmez zaten. Niye gitsin? Suriye Türkiye'nin elinde. Onlar kendi arasında şunu konuşuyorlar. İtalya'da yapılıyor bu. Eğer Türkiye'ye karşıt bir toplantı olsa Fransa'da yapılırdı. Fransa'da, İtalya'da yapılıyor. Zaten İtalya Dışişleri Bakanı Suriye'ye gitti. Yaptırımların kaldırılması noktasında bir çağrı yaptı uluslararası topluma. İtalya'daki toplantıda Avrupa Birliği ortak bir karar almak istiyor. Nasıl bir tavır alacağız? Bu yaptırımları kaldıracak mıyız? Terör örgütü listesinden çıkartacak mıyız HTŞ'yi? Bir karar almaya çalışıyor. Türkiye'nin orada işi yok zaten. Türkiye Suriye için kalkıp İtalya'ya gider mi? Deli mi Türkiye? Bu nedenle sosyal medyada bu tip yaklaşımları, panik halinde yaklaşımları da mantığını söyleyeyim. Bizim toplumda önemli bir kesimde aşağılık kompleksi var. Sanki bir şey olursa İsrail demeden, Amerika demeden, Avrupa demeden hiçbir şey olmaz. Korku ve panik var, kaygı var. Sokakta karşılaşıyorum. Hocam affedersiniz boku yedik. Lan nereye boku yedin? Senin beynin boku yemiş diyorum ben de. Kusura bakmayın, kaba oldu biraz. Ya nedir bu aşağılık kompleksi arkadaş? Nedir bu korku, kaygı? Daha önce ifade etmiştim. Ekran başında korkuyorsunuz. Adamlar Suriye'de savaşmaktan korkmuyor. Aslan gibi savaşıyorlar. Yani Hakan Fidan'ın söylediği bir şey vardı. İsimsiz kahramanlar var. Emekli askerlerden bahsetti. Kendisi söyledi bunu. Suriye'de olup bitenlerden. Bu nedenle değerli arkadaşlar, toplumun yarısı çok ciddi derecede aşağılık kompleksi, Türkiye'yi küçümseyen, Türk milletini küçümseyen ve bir huzursuzluk yayıyor sürekli toplumda. Bu sosyal medya kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Bunun da planlı bir şekilde psikolojik bir hareket olduğunu düşünüyorum. Lütfen bu noktada bu dünya çok uzun değil. Rahat olun. Türkler büyük bir millettir ya. Kimden korkacağız? Bu anlamda biz Birinci Dünya Savaşı'nda yenilmedik bile. Almanlarla beraber oldu. Onlar yenildi. Biz kabul ettik. Hemen hemen her cephede biz üstünüz. Geçmişe de baktığımızda. Çanakkale dünya tarihinin en önemli savaşlarından biri. Tüm gücüyle geldiler. Geçebildiler mi? Geçemediler. Bu nedenle değerli arkadaşlar, böyle korku panik halinde bir şey yapmayın. Milleti böyle aşağılık gösteren, devleti aşağılayanlara bakıp gülüp geçiyorum yani. Beynine operasyonu yemiş bu diyorum. Dolayısıyla İtalya'daki Türkiye niye gitsin? Çağırsalar da gitmez zaten. Yani Suriye senin elinde.